Merhaba arkadaşlar, ben Can Oynak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dream 2017 çekeceğiz. <clears throat> Bu video güncel, yani 2017'den önceki 2016, orada yani tam olarak çok değişmemiş de bazı yerlere yazı falan yazıyor. Onlar çok güzel olmuş. Şimdi evet, oyunumuza başlayalım. Takımın ismini Türkiye koydum. Evet, şöyle başlayalım. Türkiye vs Dundindon. Bilmiyorum kim olduğunu takımın ismini tam olarak. Evet.
Kalbim kırıldı.
Evet arkadaşlar, şarkımız nasıldı?
Kalbim kırıldı.
Bu şarkıyı sizin için öneriyorum.
Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı.
Hakem bana
Kalbim kırıldı.
Hakem bile şimdi ağlayacak.
Pepe bana hiç inanmadı.
Şimdi gerçek şarkımızı açıyoruz. Evet, kaseti koydum. Herhalde gelecek şimdi birazdan. Pepe'den Kalbim Kırıldı şarkısını dinledik. Şimdi kopmalık bir şey bekliyoruz. İnşallah gelir. Geldi. Ve gol mü geliyor? Lan! Gol mü? Oha ya, avut attı. Avut attı adam. Evet, şimdi sizlerle hüzünlü bir şarkıyla devam ediyoruz. Ağlamaktan gol atamayacağım. Hemen şarkımızı değiştiriyoruz. Aman Allah'ım. Futbolcu bağlıyor, gol atamıyor. Lo, hey hey.
Kopmalık şarkıya geri döndük. Evet, aldık adamdan topu, gidiyoruz. Gol mü gelecek? Hop bir bakkal şov ve gol mu? Hadi be. İlk yarı oldu. Şöyle takımımıza bir bakalım. Takımımıza bir bakalım şöyle hemen değişiklikler. Kaleci kalsın. Bu oyuncumuz sakatlanmış. Evet çocuklar. Bugünkü konumuz siz biliyorsunuz. Evet, maça devam. Ay tuttu ya. Hadi be. Ve gol. Of, olmadı.
Back once again for the renegade master. D4 damager, power to the people. Back once again for the renegade master. D4 damage with the ill behavior. Back once again for the back once again for the back once again for the back once again. Back, back.
Evet arkadaşlar, hüzünlü bir şarkıya geri döndük. Futbolcularımızın içi kan ağlıyor. Geri döndük asıl şarkımıza. Gol. Kaleci kendini dere gibi yapıyor.
There's no space for fear or sorrow. Is it true? I dare you.
Tribünler çığlık çığlığa kaldı.
So how the planets
Kalbim
Kırıldı. Evet, Pepe kalbim kırıldı ile beraberiz.
Hakem bana hiç inanmadı.
Arkadaşlar karşı rakibimiz yenildi. Onlara bu şarkıyı söylemek istiyorum. Kalbim kırıldı.
Pepe bana hiç
Evet, 90 artı 4. Gol gelir mi? Hiç belli olmaz. Evet. Evet, gidiyoruz. Hadi bir gol. Of ya. Maç bitecek, adam yedek yapıyor. Al işte. Lan bırakın da bir gol atak. Al işte ya. Ve maç bitti. Arkadaşlar maç bitti. Aman Allah'ım, Barcelona ile yapacağız bir dahaki maça. Ama videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi seyirler. Değişik video görmek istiyorsanız yorumlara yazınız. Bay bay.